Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim'in doksan ikinci sure-i cellesi Alak suresidir. Alak suresi aslında iki ayrı bölüm devresinde inmiştir. Çünkü baş tarafındaki olan beş ayet-i kerime Efendimiz'e ilk vahyin geldiği süreçte olmuştur. Daha sonraki olan bölümler ise müfessirlerin genelinin kabul etmesi doğrultusunda baktığımızda Ebu Cehil aleyhillâne ve onun gibi malıyla mülküyle azgınlaşan, Allah'ın verdiği saltanatı, gücü, kuvveti, otoriteyi Allah'ın dininin aleyhine kullanan kimseleri temsil etmek için o gün onların baş temsilcisi Ebu Cehil'di. Bugün de başkaları bin dört yüz senedir de zaten bu şekilde kibirli, gururlu insanlar vardır. Onlara da e, ve onların nesline de bir nevi burada bir ultimatumdur. Dolayısıyla biz ilk bölüm olan beş ayet-i kerimeyi inşallah bugünkü dersimizde işlemeye çalışacağız. Bu Alak suresinin başka isimleri de vardır. Mesela İkra suresi de denir. Başka müfessirlerden gelen hakkındaki isimlendirmelerden birisi de Kalem suresidir. Çünkü içerisinde kalem de geçiyor. Lakin e, Alak suresi diye daha çok şöhret bulmuştur. İçindeki ikinci ayet-i kerimede yer verilen Halakal insane min alak dediğimiz o alaktan almıştır ismini. Rabbimiz Celle Celaluhu bu surede insanoğluna özellikle rahmetini açtığını, nimetlerini yağdırdığını, mahlukatın içerisinde en kıymetli olan insandan ve insanın yaratıldığı noktadan Allahu Teala bahsetmektedir. Allahu Teala Hazretleri vücuda getirmiş olduğu mahlukatın içerisinde en şerefli, en değerli, en kıymetli, en eşsiz bir mahluk olan insanoğluna yaptığı ikramı, ihsanı anlatır. Bilmediklerini ona bildirdiğini ve onları ilim şerefiyle müşerref kıldığını bildirir. O ilim ki Hazreti Adem Aleyhisselam'ı bütün meleklerden daha üstün bir konuma getiren, insanı melekten bile üstün bir konuma getiren durumdur.
Allahu Teala Hazretleri bu Kur'an'ın ilk suresi, daha doğrusu ilk ayetlerinde ifade ettiği okumak, kalemle yazı yazmak, bilmediklerine muttali olmak gibi bu büyük şereften bizi kendi kıyametimize kadar ayırmasın inşallah. Sure-i Celile özellikle vahyin Efendimiz'e gelişinin başlangıcından, İnsanoğlunun mal elde etmesiyle tuğyan, azgınlığa düşmesinden, Allah'ın emirlerine karşı inatçı davranmasından, bir de Ebu Cehil'in kıssasından, yani Ebu Cehil'in yaptığı söz, davranış ve başına gelen durumlardan bahsedecektir. Allahu Teala Hazretleri ibret nazarıyla dinlemeyi, bundan çıkarılması gereken dersleri de bir hakkin anlamayı hepimize Allah lütfuyla ikram eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu vahiyle muhatap olduğu ilk devrede malumunuzdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem içinde bulunmuş olduğu coğrafyadaki insanların örflerini, adetlerini benimsemiyor, hallerinden, yaşantılarından bizar bir duruma gelmiş ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belki de bütün peygamberlerin üzerinde olduğu bir sünnet olan uzlet, kenara çekilmek, kendini o örf ve adetlerden tezkiye etmek kabilinden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından gönlüne bir sevgi düşürülerek Hira mağarasına doğru yolculuğa gidiyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yalnız kalmayı, halvette bulunmayı ve Allahu Teala Hazretlerine olan kendi kalbinde, gönlündeki olan o temiz ruhunu, temiz kişiliğini Mevla'ya karşı teveccüh ettiriyordu. Allah Celle Celaluhu o sevgiyi onun kalbine vermişti. Bu başkasında bu şekilde tezahür etmiyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle ki günlerce orada kalacak şekilde erzağını alıyor Hazreti Ayşe anne, Hazreti Hatice annemizin yanından. Sonra kendisini Hira mağarasına atıyor, orada uzlette bulunuyordu. Allahu Teala Hazretleri yakın olmaya, Allahu Teala Hazretlerine ibadet etmeye, bildiği kadar onu zikretmeye, anmaya çalışıyordu. Fakat din nedir, İslam nedir? Kendisine gönderilen bir peygamberlik olmadığı için bilmiyordu o gün. Lakin safi olan, temiz olan, nezih olan kalbiyle tanıdığı, bildiği kadarıyla belki de diğer peygamberlerin şeriatlarında, onların şeriatlarından, onların ameliyelerinden duyduğu, bildiği kadarıyla Mevla Teala Hazretlerine kendisi ilticada bulunuyordu.
Erza bittiğinde ise Efendimiz Hira mağarasından iniyor ve Hazreti Hatice annemizin yanına geliyor, tekrar azık alıyor ve tekrar gidiyordu. Günler böyle devam ederken kendisine sadık rüyalar gösterilmeye başlanmıştı ki gece bir rüya görüyor, gündüz aynen o şekilde çıkıyordu. Yani sabahın aydınlığı nasıl inkar edilmezse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gördüğü rüyanın çıkacağı da öyle inkar edilmez bir gerçek idi. Yine aynı şekilde devam ederken günler ve geceler bu şekilde Hazreti Cebrail aleyhisselam ilk vahyini Hira mağarasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getirmişti. Yine bir gün Efendimiz Hira mağarasında uzlet esnasındayken kimsenin bulunmadığını bilmesine rağmen birden bir ses İkra, oku ayetiyle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sarsılıyor ve rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Cebrail'i asli suretinde görüyor. Onun okuması karşılığında sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ma ene bi kari'in, ben okuma bilmem buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Malumunuzdur ki Allah Celle Celaluhu kendisinin okuması ve yazması olmayan ümmi adına, ümmi adıyla ifade ettiğimiz bir peygamber aracılığıyla Allah bize ikramda bulunmuştur. O Allah ki kalemle yazı yazmayı, okumayı, ilim elde etmeyi öğretendir. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vasıtasız olarak okumayı öğretmiştir. Yani kalbinden okuyacak bir kabiliyet kendisine bahşetmiştir. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün daha ilk defa vahiy ile muhatap olduğu için İkra ifadesi karşılığında ben okuma bilmem buyurmuştu. Çünkü kendi kalbine henüz Kur'an'dan hiçbir ayet inzal olmamış ve kendisi risalet makamına henüz daha gelmemişti. Dolayısıyla okuyacağının ne olduğunu daha henüz bilmiyordu. Ancak bu gelecek olan, ileriki olan vahyin bölümlerinden cüz'i bir bölüm idi. İkra ayet-i kerimesinin baş tarafındaki bu kelime. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce bu emir karşısında, oku emri karşılığında ancak okuma bilmem demişti. Sonra Hazreti Cebrail kendisini tutup şöyle bir sıktığında öyle ki kemikleri birbirine geçercesine Efendimiz sıkıştırıldı. Sonra Hazreti Cebrail onu bıraktı. Sonra bir daha oku dedi. O yine ma ene bikari'in, ben okuma bilmem dedi. İkinciyi Hazreti Cebrail aynı şekilde aldı, onu sıktı Efendimiz'i, sonra bir daha bıraktı. Bir daha oku dedi. Yine ben okuma bilmem dedi. Üçüncüye yine sıktı ve bıraktı, arkasından ikra oku dedi. Sonra ayet-i kerimenin devamını Hazreti Cebrail Aleyhisselam vahyetti. Bismi rabbikellezî halak. Evet. Mahlukatı yaratan Rabbinin adıyla, Allahu Teala'nın adıyla yardım almak suretiyle oku diye Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimeyi vahyetmiş oldu.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aslında hiçbir şey okuyamayacak durumda olduğunu Hazreti Cebrail de biliyordu. Fakat kendisine az sonra bildireceği olan ilimleri okumasını hem de bunları yazıyla kaleme almadan önce, yani Allah'ın onun kalbine nakşetmesi sebebiyle Hazreti Cebrail'in onu okuması, onun da direkt kalbinde onun muhafaza olması, onu ezberleme zahmetinde bulunmadan gönlünde o ezberlenmiş gibi korunacağını ve onu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldıktan sonra Hazreti Cebrail'den okuyacağını da bu ayet-i kerimenin ilk kelimesi işaret etmiş oluyordu. Yaratıcı olan Rabbinin adıyla oku. Tabi Allah'ın adıyla oku bu ayet-i kerime bütün hayırlı işler için çekilmesi gereken bir besmeleyi de aynı zamanda ümmeti Muhammed'e bildiriyordu. Çünkü küllü emrin zibalin lem yubde bi bismillah fehuve ebter ev akta. Hadis-i şerifte her o kıymetli, değerli olan bir iş ki kendisi besmele ile başlanmamıştır. O bereketten kesiktir. O sonuç getirmeyecektir. Hayırsızdır buyuruyor. Dolayısıyla hayırlı olan bir iş varsa mutlaka ona besmele ile başlanmalıdır. Besmelesiz olduğu zaman da onda bir hayır yoktur. Zira bugün yeryüzünde birçok kimse birçok bilgiyi elde ederken, evet kitaplar, bilgiler, bir takım e, görsel ya da yazılı olarak bir takım aletlerden öğreniliyor. Fakat bunların çoğusunun başında Bismillah yok. Bismillah olmadığı için de onların bereketi asla olmuyor. Belki bir devreye kadar, bir zamana kadar fayda sağlıyor ama öyle bir yer geliyor ki artık el, ayak bağlanıyor. Artık oradan ileriye gidemiyor. Çünkü bereketsiz başlayan şey sonu kesik olmuş oluyor. Allah Celle Celaluhu peygamberine daha yeni başlarken, vahye ilk muhatap olurken daha kendisine bildireceği binlerce, binlerce malumat olacağı bir esnada burada Allahu Teala kendi isminin yardımıyla o isme, o ismi vesile tutmakla işe başlayacağını Efendimiz'e ve dolayısıyla da ümmetine bildirmiş oluyordu. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Tabi buradaki olan bismil, bismi rabbike'deki olan B harfi c'nin müteallakı baştaki ikra mıdır? Yoksa e, nedir diye tabi bu konuda konuşmuş alimlerimiz. Yani ileride gelecek olan ikra ve rabbukel ekram'daki ikranın e, ikra mıdır? Bu besmeledeki e, bismi rabbike oradaki B harfi c'nin müteallakı, yoksa İkra bismi rabbikellezî halak'taki ba'nın müteallakı baştaki olan ikra mıdır? Bu konuda alimlerimiz konuşmuşlardır. Bazılarına göre Baştaki olan ikra aslında ikra evcidil kıraate, okuma işlemini meydana getir. Okumak diye bir iş yap diye bunu bildirir. Dolayısıyla Bismi Rabbike'deki ba harfi cerinin bununla bir alakası yoktur demişlerdir bazı müfessirler. Peki bu harfi ceri müteallakı nedir? İleride gelen İkra ve Rabbukel Ekram'daki ikra kelimesidir. Dolayısıyla bu şekilde de beyan edilmiş. O zaman ikra okuma işlemini yap. Okumak diye bir fiili, bir eylemi icra et ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bunu neyle yap? Bismi rabbikellezî halak. Yani ikra, ikinciye bir daha ikra. Oku bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku diye de bu şekilde bildirilmiş oluyor. Yaratan Rabbinin adıyla. O yaratan Rab ki aynı zamanda bir daha yaratıcı olduğunu bildiriyor. Çünkü ellezî halaka'daki halaka fiilinin mef'ulün bihi mahsuftur. Yani halakal halaika. Bütün mahlukatı yaratan Rabbinin adıyla oku. Sonra Allah bütün mahlukatı yaratıcı olduğunu bildirmesine rağmen bir daha halakal insane min alak. O mahlukatın içerisinden bir sınıf olan insanı da Allah yarattı buyurdu. Yani bütün yaratılmışların içerisinde en kıymetli, en değerli varlık olan insan nesnesinden bahsederek özellikle onu zikretmiştir. Çünkü insan yaratılmışların en şereflisidir ve en eşsiz güzelliğe sahip olan varlıktır. Ancak o insanı Allah nereden yaratmıştır? Min alakin, bir alaktan yaratmıştır. Alak nedir? Aslında alak dudetüs sagira derler tefsirlerimiz. Yani küçük bir kurtçuk. Bunu da biz nereden biliyoruz ne anlama geldiğini? Mü'minun suresinin on iki, on üç, on dört ayet-i kerimelerine baktığımızda bu meseleyi anlıyoruz. Mevlamız Celle Celaluhu o ayetlerinde buyuruyor ki وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ ضِينٍ. Andolsun ki biz insanoğlunu min sülaletin min din, çamurdan olan süzülmüş bir özden, bir hakikatten yarattık. Tabi insanoğlunun çamurdan yaratıldığını, topraktan yaratıldığını bilmeyen yoktur. Her ne kadar bazıları biz maymundan geldik dese de bizim aslımız madumdur, yani yoktur. Allah çamurdan insan yaratmıştır. Tabi çamurdan insan yaratmıştır derken elimiz, ayağımız, yüzümüz, gözümüz baktığımız zaman da toprak değil. Yani sulasanız burası ekin bitirmez. Dolayısıyla nasıl bir toprağız yani? Annelerimiz, babalarımız, onların anneleri, babaları, onlar toprağın vermiş olduğu nebadattan yemişler. Envai çeşit nimetlerden istifade etmişler. Allah Celle Celaluhu bunu Tarık suresinde bizlere bildiriyor. Erkeği Bel kemiğindeki olan, bel kemiği arasında bir sudan, kadını da göğüs kafesi arasındaki olan bir sudan, onların nikah sebebiyle münasebetleri neticesinde Allah Celle Celaluhu yedikleri gıdalardan insanoğlunun özünü oradaki bulunan kadının göğüs kafesi arasında, erkeğin de bel kemiği arasında bulunan o suları Allah yaratmış. Sonra onların birbirleriyle münasebetleri sebebiyle Allah Celle Celaluhu'nun Kur'an'da kendisine yer verdiği kararı mekin, yani sapasağlam bir yer olan anne rahmine onu düşürmüş. Sonra da oradan belli bir devrelerden sonra Allah o insanı yaratmıştır ki burada min dîn derken, çamurdan süzülmüş bir özden derken, işte o çamurdan kastı daha ilk nebadatların çıkmadan önceki aslı toprak idi. İşte o topraktan nebadat, o nebadattan insan yedi. O insan yedikten sonra o bölgelerinde su oluştu, meni dediğimiz. Sonra onlar ne yaptılar? Yani orada suydular. Lakin çıkmak suretiyle meniye, o da anne rahmine belki binlerce, belki milyonlarca olan sperm dediğimiz o küçük kurtçuk diye kitapların tabir ettiği, bugünkü olan modern tıbbın ise meni diye tabir ettiği o su anne rahmindeki olan anne rahminin duvarına yapışmak suretiyle artık insanoğlunun yaratılışının ikinci devresi, üçüncü devresi başlamış oluyor. İşte o ayet-i kerimenin ilerisinde ثُمَّ خَلَقْنَاهُ نُطْفَةً ف۪ي قَرَارٍ مَكِينٍ. Sonra o insanoğlunu çamurdan ol sonra e, biz o insanoğlunu yaptık. Nutfeten bir su yaptık. Bir damla su yaptık. Nerede? Fi kararin mekinin, sapasağlam bir karargahta, yani anne rahminde, ki orası anne rahmine tutunan bir sülük gibi tutunup oradaki yumurtalıkları beslemesi suretiyle Allah Celle Celaluhu o nutfeden insanoğlunu yaratmaya başlıyor. Sonra da sümme halaknen nutfete alakaten, sonra Mevla buyuruyor ki biz o nutfeyi alakaya değiştirdik. Yani o bir tutulmuş olan bir embriyo iken ondan sonra biz onu alaka yaptık. Alaka da ondan sonraki olan ikinci aşama dediğimiz, yani e, onun içerisi sıvı ancak pıhtılaşmış kan gibi olan. فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً. Sonra onu bir çiğnem et haline getirdi Mevla Celle Celaluhu. فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا. Sonra da o pıhtılaşmış kan şekline dönüşmüş olan o parçayı Mevla kana, e, kemiğe çevirdi. Kemik haline getirdi insanoğlunun organlarının kemikleri. Fekesefnel izame lahma. Sonra da o kemiğe dönüştürülen o kemiklerin üzerine de Mevla buyuruyor ki biz bir et giydirdik. Yani insanoğlunun etini oraya giydirdik o kemikler üzerine.
Sümme enşe'nâhu halkan âkhar. Sonra biz onları yeni bir yaratılışla yarattık. Yani insan sureti olarak yarattık. Fetebârekallahu ahsenul hâlikîn. Yaratıcıların en güzeli. Yani en güzel yaratıcı olan Allah mübarek oldu. Yani yüce oldu. Bunu da Mü'minun suresinin on iki, on üçüncü, on dördüncü ayetlerinde Mevla bize bildiriyor. Yani bir devreden geçiyoruz yaratılırken. O devrenin içerisinde bu Alak suresindeki olan halakal insane min alak derken oradaki olan nutfeden sonraki hali olan alak, yani asılıp durabilen, anne rahminin duvarına asılıp durabilen bir alak dediğimiz, yani e, milyonlarca o sperm var ama onlardan sadece bir tanesi anne duvarına asılabiliyor ve o asılan e, duvara asılan o canlı hücre sonra orada mayalanıyor. Sonra o yavaş yavaş artık pıhtılaşmış kan şekline, arkasından e, bir çiğnem et haline, sonra da Allah Celle Celaluhu onu kemiğe, o kemiğin üzerine de bir et giydirmek suretiyle insanoğlunu yaratıyor. Sonrasında da Allah ona tarafından ruh üflüyor. İşte o devrelerden bir devre olan, bir aşama olan Allah Celle Celaluhu orada bildiriyor. Buyuruyor ki insanı da Allah alaktan yarattı. Yani devrelerden birine denk gelen alak devresinden Allah o insanı yaratmıştır. Ki Mevla burada Celle Celaluhu bizlere aslında kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi, aslında çok da büyüklenebilecek, kibirlenebilecek bir durumumuzun olmadığını, aciz bir mahluk olduğumuzu, yani düşünün ki bir alak iken anne rahmine tutunmuş olan bir embriyo, orada bir öyle bir çiğnem et ya da bir işte pıhtılaşmış kan olarak dururken bütün dünyanın en iyi profesörleri tıp alanında, en iyi doktorları bir araya gelseler, desek ki onlara bunun içerisinde göz olsun, işte şu kadar uzaklığı görsün, kulak olsun şu kadar sesi duyabilsin, ayak olsun kilometrelerce yürüsün, işte el olsun şunu tutabilsin, dünyaya yön verebilecek bir güce sahip olsun, akıl olsun içerisinde her şeyi düşünüp tasarlayacak bir kabiliyet olsun. Bunu bir sipariş verseydik asla bunu yapamazlardı. Ancak o Zat-ı Zülcelal, Zülcelal Hazretlerinin o büyüklüğü, Allahu Teala Hazretlerinin kudreti, o küçücük belki de gözle göremediğimiz ancak mikroskopla karşımıza aldığımızda görebildiğimiz o küçücük olan zerreden Allah kainata yön verebilecek ve Allah'ın yeryüzündeki halifesi adını alabilecek bir dereceye yükselen insanoğlu nesnesini Allah yaratmıştır ki burada ona dikkat çekiyor.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. O Rabbin ki insanı bir alaktan, yani e, pıhtılaşmış bir kan gibi, içi sıvı, kendisi ise pıhtılaşmış gibi görünen e, devrelerinden, yaratılış devrelerinde bir devrede bulunan o alaktan yaratmıştır. İkra ve rabbukel ekram. İkra bunun mef'ulünün aslında ileride gerideki olan Bismi rabbikellezi halak, daha doğrusu bunun müteallıkının gerideki olan Bismi rabbike halak, Bismi rabbikellezi halak olduğunu söylemiştik. Ee, yine oku. Ee, peki buradaki ve rabbukel ekram nedir? Cümleyi haliyedir. Ee, tahtındaki failden, zamirden düşmüştür. Ve rabbukel ekram. Ee, en keremli, Rabbin en keremli olduğu halde, yani ondan daha büyük ikram eden olmadığı halde, ona denk olan bir cömert olmadığı halde, en cömert, en keremli, en ikramı seven, en ikramı bol olan Rabbin olduğu halde, yani kendisi karşılıksız veren. Tabi bu ayet-i kerimeyi tahlil eden müfessirler diyorlar ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine verilecek olan bu vazifeyi acaba bir hakkın yerine getirebilecek miyim? Yani kendisi bana bahşedilen risalet makamını acaba bunun karşılığı olan bunun vazifelerini yerine getirerek Allahu Teala Hazretlerine vazifemi yerine getirebilecek miyim diye bir endişe taşıdı da Allah Celle Celaluhu onu da içindeki niyetini bildi. Ve Rabbukel ekrem. Ekram. Rabbin en keremli olduğu halde, yani karşılık beklemeden, bir teşekkür beklemeden, bir maksat gütmeden, sadece ve sadece ikram olsun diye, bahşiş olsun diye, lütfuyla ikram etmek, karşılık beklemeden, teşekkür beklemeden yapabilen bir Rabbin var olduğu halde oku. Yani işini, icraatını sen Rabbin kerim olduğu halde, Rabbin ekram olduğu halde bil ve ona göre icra et demiş oldu Rabbimiz burada. Ellezî, yine o Allah ki allemel alleme bil kalem. Alleme insanoğluna öğretti, insanoğluna bildirdi, insanoğluna ilim verdi. Neyle? Bil kalemi, kalem ile bunu yaptı Mevla. Kalem derken İmam Kurtubi'nin ifadesine göre kalem üçtür. Birinci olarak Allahu Teala Hazretleri'nin kudretiyle yarattığı, kudretiyle yarattığı ve levh-i mahfuza yazıyı yazdırdığı bir kalemdir. Ki buna kimse ulaşamaz. İkinci olarak bir kalem vardır ki o da meleklerin kalemidir. Levh-i mahfuzdan kainatta olacak işleri, kaderleri ne varsa kainatta meydana gelecek, onları oradan alarak zapta geçtikleri kalem vardır ki bu da meleklere ait kalemdir. Bir de bütün Kur'an'ın ve diğer kitapların yazıldığı, geçmiş olan kavimlerin haberleri ve sözlerinin yazıldığı, Gelişmiş olan hükümlerin, davaların, kanunların, geçmişlerin, geçmiş büyüklerin hikmetli sözlerinin yazıldığı ve birçok faydanın kendisinden meydana gelmiş olduğu, insanların kullanmış olduğu bir kalem vardır ki bu üçüne de yemin edilmiştir. Ancak Allah Celle Celaluhu burada özellikle insan oğluna öğrenmem yollarından ve kayda geçme e, kabilinden olan kalemle yazı yazmayı kastederek ellezî, o Allah ki alleme bil kalem, kalemle yazı yazmayı öğreten o Allahu Teala Hazretlerinin yine ismi, Allahu Teala Hazretlerinin ismiyle, onun ismiyle yardım almak suretiyle oku buyurmuş oluyor Peygamber Efendimiz'e. Son olarak da allemel insane ma lem ya'lem, yine o zat öyle bir Allah'tır ki allemel insane, insana öğretti. Neyi öğretti Allah? Ma lem ya'lem, bilmediklerini. Aslında hiçbir insan bir şey bilmez. Bütün insanlar, bütün insanlar sonradan öğrenirler. Lakin o öğrendikleri bilgileri de öğreten yine ona Allah'tır. Zira her yaratılan tamamen boş olarak, hiçbir şey bilgi sahibi olmadan her şeyden boş olarak yaratılmıştır. Yani bir yavru annesini emeceğini biliyor, bir at yavrusu için ayağını kaldıracağını biliyor, bir serçe yavru, yavru serçe annesini nasıl, annesinden nasıl istifade edeceğini biliyor, o anne yavrusunu nasıl besleyeceğini biliyor, bir kedi nasıl miyavlayacağını biliyor, bir tavuk, bir horoz nasıl öteceğini biliyor. Hep bunları Allah ona öğretmiştir. İnsan oğluna da bildiklerinin tamamı yine öğreten o Allah'tır ki insan oğlunun bildiği şey ise Allahu Teala Hazretlerinin sırrı makamına kadar insanoğlunu yüceltiyor. Dolayısıyla insan aslında hiçbir şey bilmiyordu. Onu ona öğreten, bilgileri ona öğreten bir Allah vardır. Hazreti Adem Aleyhisselam'ı meleklerin üstünü yapan da ona Allah'ın öğretmiş olduğu ve alleme Adem'el esma'e kulleha thumme aradahum alel melâike. Allah Celle Celaluhu eşyanın tüm isimlerini Hazreti Adem Aleyhisselam'a öğretti ve onları meleklerin karşısına çıkararak meleklere bana şu şeylerin isimlerini haber verin dediklerinde, dediğinde Mevlamız, melekler orada e, biz senin noksan sıfatlardan tenzih ederiz ya Rabbi. Biz bilemeyiz, sen bilirsin dediğinde Hazreti Adem Aleyhisselam'ın bildiğini ona öğretmekle onu onlara üstün kıldığını Allah Celle Celaluhu bildirmiş ve insanoğlunu yaratmasındaki olan yegane sebebi ortaya koymuştur. Zira ilimle donatılan şey insandır.
Peki bugün robotlar var, çok bilgi sahipleri içerisine yükleniyor, sonra da ne yapıyor? Her şeyi sevk ediyor, idare ediyor. Lakin onu ona öğreten, o sistemi geliştiren de aslında insandır. Dolayısıyla Allah insanı eğitti, Allah insana öğretti, Allah insanı değerli kıldı. O insana bildirilen ilim vasıtasıyla, bilgi, donanım, marif vasıtasıyla o insan da kainata yön verecek bir hale gelmiş oluyor. İşte insana bilmediklerini öğreten, kalemle yazı yazmayı bildiren ve en keremli olduğu halde Rabbin e, o Allahu Teala Hazretlerinin öğrettiklerini oku buyurmuştu Peygamber Efendimiz'e. O insanı ki Allah bir alaktan yaratmıştır ve mahlukatın tamamını da yaratmıştır. İşte o alaktan insan yaratan ve mahlukatı tamamen yaratan o Allah'ın adıyla oku diyerek bu ayetlerde okumaya, kalemle yazı yazmaya ve bilmediklerini öğreten bir Allahu Teala Hazretlerinin olduğunu bizlere bildirmiş oluyor. Ve bu ilimle Allah insanoğlunu mükerrem ve e, müşerref kılmış oluyor. Allah Celle Celaluhu kalemle yazı yazmayı bize öğrettiği için ve ilimleri haznemizde tutabilme yeteneğini bize verdiği için Rabbimize milyonlarca hamdü senalar olsun. İnşallah buradan sonraki olan diğer bölümleri ise demiştik ki Kella innel insane leyedgâ er ra'âhu istagna inne ilâ rabbiker ruca ila ahiri. Buralar hep Ebu Cehil aleyhillâne ile olduğu, alakalı olduğu için ve onun gibi kibirli ve gururlu Allah düşmanlarından bahsedeceği için orayı inşallah bir sonraki derse bırakmış oluyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu bizi bütün mahlukata üstün kılan o Allahu Teala Hazretlerine hamd ederek, şükrederek Allahu Teala'dan aldığımız bu ilimlerle kendisinin yolunda ömrümüzün sonuna kadar çalışmayı, gayret etmeyi bizlere bahşetmesini dileyerek inşallah sohbetimize son vermiş oluyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.